Tamam da M H P bile bakın sizin gibi düşünmüyor artık.
Olarak düşünmeyebilir. Ben şimdi M H P gibi düşünmek mecburiyetinde değilim.
Yani değilsiniz de yani geldiğimiz noktayı tespit edin diye söylüyorum ben size.
Yani e tabii ben M H P gibi düşünmek zorunda değilim şu anda.
Ama eskiden ülkücü camia, adı M H P olsun, B B P olsun, ortak bir düşünceye sahipti.
Evet. Ben ülkücü camia gibi düşünüyorum ama M H P gibi düşünmüyorum.
Şimdi galiba değişti. Evet, bakalım şehit kızı bir izleyicimiz var. Sayın Zümrüt Uysal ne düşünüyor? İyi geceler Sayın Uysal.
İyi geceler.
Biraz yüksek sesle rica ediyorum. Buyurunuz.
İyi geceler Sayın Ülkü Cevizoğlu.
Buyurun.
Ben e, şehit kızıyım. Zümrüt Uysal, on altı yaşındayım. E, ADEP Başkanı dışında herkese iyi akşamlar diliyorum. E, benim soracağım soruların hepsini Sayın e,
Ben de kendilerine iyi akşamlar diliyorum.
bizim avukatımız,
Kendileri dilemezlerse.
HADEP Genel Başkanı size iyi akşamlar diledi.
ben dilemiyorum.
Peki.
Çünkü şehitlerden bahsederken orada kıs kıs gülümsüyor. Benim çok gücüme gidiyor. Ben on bir yaşında babamdan şehit kaldım. Acaba o üç evladını bir gece görmeden yaşayabiliyor mu? Bu soruyu soruyorum ona. Acaba evladını görmeden bir gece uyuyabiliyor mu? Ben Güneydoğu'da sekiz yaşında gittim. Oranın vatandaşıyla kucaklaştım. Babamı kaybetmeden önce oradaki vatandaşımızın, arkadaşımın babasını kaybettik. Ben şey, ya babamı kaybetmeden önce bu şehitliğin acısını tatmıştım zaten. Güneydoğu'da kardeş gibi geçindik. Hala görüşürüz. Bu Kürt-Türk ayrımını bunlar kendileri yaratıyorlar. Biz vatandaş olarak yapmıyoruz bunları. Bu acıyı sadece ben çocuk olarak değil, kızı olarak değil, evladı olarak değil, tüm şehitler için, kundaktaki bebekler için bu acıyı hissediyorum ben. Acaba o ADEP başkanına soruyorum. Evladı var mı onu soruyorum. Var mı bunun bir çocuğu acaba?
Evet, var.
Onun çektiği acıları yani acaba hissedebiliyor mu içinde? O çocuğumuza gecede kaç defa kalkıyoruz, üzerini örtüyoruz. yirmi yaşına kadar getiriyoruz, yemiyoruz, yediriyoruz. Güneydoğu'ya gönderiyoruz. Güneydoğu'da kime gönderiyoruz bunu? Oranın halkını her türlü kötülükten, her türlü şeyden korumaları için gönderiyoruz. Zevkimiz için göndermiyoruz. Vatanımızın, milletimizin toprağını, bayrağını aşağıya indirmemek için gönderiyoruz. Kendimiz için değil. Kendimiz için olsa yuvamızda barındırırız onları. Bunlar için bakıyoruz, büyütüyoruz, gönderiyoruz. Fakat şehit olarak geri görüyor. Devletimiz ne yapıyor bize? Başsağlığı. Teşekkür ederiz. Bu da yeterli bizim için. Şimdiye kadar şehitler gitti, gitti. Tamam, bundan önce, bundan sonrasına bakalım diyorsunuz. Benim babamın bir kolunu getirin geri, bir kolunu. Kolunu getirin ki elini öpeyim onun. Bunu bilebiliyor musunuz? Kolunu getirin, elini öpeyim. Sadece eliyle yeterli yani. Ben başka yerini istemiyorum.
Onun acısını tabii ki biz biliyoruz. Babasızlığın acısını, eşsizliğin acısını biz biliyoruz. Ben soruyorum. M H P, M H P'li bir bakana da soruyorum. O kadar söz vermişlerdi ki, o kadar söz vermiş. Yürekten onlara inanıyorduk. Yürekten güveniyorduk. Kapı kapı babamın kanı yerde kalmasın, babam gibi şehitlerin yerde kalmasın. Lütfen, lütfen bunun ipini çekecek kişilere oy verelim diye kapı kapı ben oy topladım. Bu muydu bunun karşılığı soruyorum. Bu muydu onun karşılığı? Eğer ki bir, bir tane daha şey istiyorsanız ben de gidebilirim. Ben de gideyim, babam gibi ben de şehit olayım. Fakat lütfen şehitlerimizin kanı üzerine pazarlık yapmasınlar. Başta, madem ki başta kavuşacaklar, başta oturacaklardı, konuşacaklardı. otuz beş bin tane şehidimiz gitmemiş olacaktı. otuz beş bin kişinin canı yandıktan sonra mı bu karara vardılar? Bunu soruyorum. otuz beş bin kişinin ocağı söndükten sonra mı bu karara varıyorlar? Madem ki pazarlık yapacaktınız, başta oturacaktınız, yapacaktınız. Bu kadar kişi de mahrum olmamış olacaktı. Bu kadar yetim kalmayacaktı. Bu kadar anne evlat hasretiyle yanmayacaktı. Apo yakalandığı gün babamın mezarlığına gittim de, babacığım katilin yakalandı dedim. Fakat iki üç günden beri babamın mezarına gidemiyorum. Yüzüm yok çünkü. Hesabını soramadım. Babama ne cevap vereceğim bunu soramadım. Ne diyeceğim ona? Babacığım katilin yakalandı ama güvendiğimiz kişiler bunun ipini çekmediler. Ne diyeceğim? Ben babamın mezarına bile gidemiyorum. Oradaki diyor ki giden gitti. Gelenlere bakalım. Hayır, altmış bin tane daha şehit. Ben de gideyim, ben de şehit olayım. Benim abim var, o da şehit olsun. Annem de şehit olsun. Fakat bunların hesabı sorulsun. Lütfen, lütfen. Eğer evlat sahibiyseniz, eğer birazcık olsun vicdanınız varsa, bunların hesabını lütfen soralım. Onun bunun, insan hakları, insan hakları, bu insan hakları mahkemesi bizim babalarımızın, babalarımız insan değil miydi? Bizim evlatlarımız insan değil miydi? Bizim abilerimiz de insan değil miydi? Bunların hakkını kim soracak? Devlet madem ki bizim yanımızda niye bu hakkımızı sormuyor? Biz ne yapabiliriz ki? Ben on altı yaşında lise öğrencisi bir çocuğum. Ne yapabilirim? Ne gerekiyorsa onu yapayım. Bunlar ayaklansın, bunlar ayaklanacak diye korkuyorsunuz. Biz tabii ki bunu yakıştıramayız. Bir şehit çocuğu olarak değil. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak asla asla zorbalığa karşıyız. Her zaman da karşıydık.
Kesinlikle öyle bir niyetimiz yok ama biz şimdiye kadar sabrettik. Şimdiye kadar bayramlarda babasız kaldık. Kimsenin elini öpemedik. Bir tane milletvekilimiz çıktı da bize bir bayramda geldi mi nasılsınız yetimler diye Apo'yu orada bizim verdiğimiz bizim maaşlarımızla bakılıyor. Madem ki asmayacaktınız, aram zehir olsun, hakkımızı helal etmiyoruz. Kesinlikle hakkımızı helal etmiyoruz. Hiçbir zaman bu, bu Apo denilen mahlukat gebermeyince biz rahat uyuyamayacağız. Soru soruyorum. Evladı var mı? Muhsin Yazıcıoğlu çok güzel savundu. Allah bin kere razı olsun. Ellerinden öpüyorum. Bir baba gibi ellerinden öpüyorum. Diğer bakanımızın da ellerinden öpüyorum. Ellerinden geleni yapmaya çalıştılar belki ama çok taviz verdiler. Baştan beri çok taviz verdiler. Bu tavizi vermeyecektiler. Bizim hakkımızı savunacaklarına inanıyorduk. İnşallah savunurlar. Birazcık olsun evlat sevgisi, birazcık olsun vatan sevgisi olduğunu biliyorum. İnanıyorum, güveniyorum. Ama evlat eğer ki kendi evlatlarını gözünün önüne getirsinler, yetim kal bırakmalarını istemiyorlarsa bizleri de gözlerinin önüne getirsinler. Bunun hesabını onlardan sorsunlar lütfen. Yalvarıyorum size, hiç kimseye yalvarmadığım kadar şimdiki meclise yalvarıyorum. Bu Apo'nun ipini çekin lütfen. Böyle bir söz vermiştiniz. Bu sözünüzü tutun. Abilerim, babalarım, babam yaşındasınız. Bunların ipini çekin lütfen. Biz de artık bundan sonra bıktık. Hür yaşamak istiyoruz. Korkusuz yaşamak istiyoruz.
Evet, Sayın Uysal'a cevap vermek isteyen var mı içinizde?
Evet. Ben acılarını paylaşıyorum. Arkadaşımızın acılarını yüreğine gömerek kendisi gibi başka başka e, kardeşlerimizin de yetim kalmaması için Türkiye'de barışın sağlanmasına dönük el birliğiyle bir çalışma yapmamız gerekiyor ve arkadaşımızın yapması gereken de budur.
Ama çalışma demeyin. Bakın, bakın beyefendi. Bakın. O şimdiden sonra kalacakmış diye değil. Niye sizin o zaman sizin demek ki sizin bir şeyleriniz de bu terör gidiyor. O zaman vaktinden belli niye durdu? Bundan sonra olmayacak. Siz kesin demek ki siz bunları destekliyordunuz. Bundan sonrası için kesin karar veriyorsanız şimdiye kadar demek ki çok güzel yürekten desteklediniz. Bundan sonra kesin bir karar veriyorsunuz. Olmayacak. Kan akmayacak. Hiç inanmıyorum sizin sözünüze. Hiç inanmıyorum. Sizde vicdan denen bir şey olsa Türkiye Cumhuriyeti bayrağını indirip de Apo'nun posterini oraya atmazdınız. Türkiye Cumhuriyeti'nden siz maaş alıyorsunuz. Bizim verdiğimiz vergilerle maaş alıyorsunuz ama İstiklal Marşı'na gelince okumuyorsunuz.
O zaman maaşınızı da almayın. Gidin İnsan Hakları Mahkemesi'nden alın aylığı, aylığınızı, maaşınızı. Biz size bunu bir şehit çocuğu olarak helal eder miyiz? Hiçbir zaman helal etmiyorum. Hiçbir zaman. Allah öteki dünyada yakanıza yapışalım ki hesabını orada alalım. Burada alamıyoruz. Burada alamıyoruz.
Evet.
Allah inşallah öteki dünyada bunların hesabını sizden alacağız.
M
Türkiye Cumhuriyeti'nin marşını alıyorsunuz ama İstiklal Marşı'na gelince ben okumam.
M M H P Konya Milletvekili de bir şeyler söylemek istiyor galiba.
Evet.